Evet, burada da ufak bir fotoğraf merasimi verdikten sonra şöyle bir yere giriyoruz ama burası sanırım çıkış. Yani hiçbir fikrim yok ya, bilmiyorum. Aa bak, burası da güzel bir alan. Gel şuradan geçelim. Önlerine geçmeyelim, fotoğraf çekiyorlar. Artık konuşmaya mecalim yok ya. Böyle bir tık size konuşmadan etrafı gösterebilirim. Onda da umarım çok sıkılmazsınız. Şurada güzel bir bahçe var. Ha, bu arada şunu göstereyim. Birçok yerde şöyle numaralar ve Spotify'ın ses frekansına benzer böyle bir kodu var. Sanırım onu okutunca sesli olarak ne olduğunu anlatıyor sanırım. Şimdi buradaki ufak avluyu gezdikten sonra şöyle bir kapı var. Burası bizi nereye çıkaracak hiç emin değilim. Aşağı giden ve yukarı giden aşağıdan sadece bir yukarı çıkmayı tercih edeceğim muhtemelen. Aa, okey. Aşağıdaki bahçe tarafından gördüğüm yer burası. Buranın hemen bir üst katına çıkılan bir yer muhtemelen. Az önce geldiğim avluyu buradan yukarıdan göreceğizdir diye düşünüyorum. Evet. Aa, evet, burası mükemmelmiş. Güzel bir açı. Burada bir kamera var. <laughs> Kamera ne ya? Teleskopumsu bir şey var ama. Nereye bakıyor? Niye bakıyor emin değilim.
Burası da büyük avluya bakıyor muhtemelen. Şöyle aradan gösterebildiğim kadar. Sorry. <laughs> Ne oldu?
Manyak mısın oğlum?
<laughs> Oğlum ne bileyim. Sabahtan beri 10 kişi bana çarptı. Güzelmiş burası. Bak tam şöyle bir fotoğraf çekilebilir bu arada.
Burası güzel, evet. Güzel.
Güzel fotoğraflık alanlar da var. Şimdi biraz daha içlere doğru gidiyoruz. Şurada abimiz selfie yapmaya çalışıyor. Vay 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 vay. Yakışıklı abim be. Hey sir. Aa, burası da güzelmiş. Aa, çok iyi. Bütün kasaba şu an ayaklarımızın altında. Mükemmel.
Geç şuraya geç.
Yani şuradaki yapı şeye benzetiyorum ya ben. Bu Uzak Doğu ülkelerinin savaş halinde birbirine haber verilebilmesi için bazı kuleler olur ya böyle ateş vesaire yakılır. Nedense ona benzettim. Ama işte o da olmayabilir. Hiçbir fikrim yok. Şöyle bir kasaba. Aa, şurada maymun var. Bilmiyorum size görünebiliyor mu da.
Nerede lan?
Şu ileride abi. Bak şu an zıplıyor. Hemen şurada. Bilmiyorum, burada çok fazla maymun göremiyoruz. Ama diğer Asya ülkelerine gittiğimizde muhtemelen biraz daha fazla maymun popülasyonu karşılayacak bizi. Şurada hemen bir fotoğraf çekildikten sonra şu ileri doğru muhtemelen gideceğiz.
Sir, there is pizza, the mono you know.
No sir, thank you.
I make, I sell.
Thank you.
6 250, sir. 6 painting 50 rupees.
No, no, thank you. Şu an biz Amber Kalesi'nden geri iniyoruz. Burada yaklaşık bir 2 saat, 2,5 saat zaman harcadık.
Kendi içerisinde birçok avlusu, o avluların içerisinde de birçok işte kulemsi, odamsı yapılar mevcuttu. İşte hepsine tek tek bak, fotoğraf çek, insanları izle vesaire derken bayağı bir zaman geçti. Bay bay. Ha, bu arada kapatmadan önce şöyle bir olay var. Videonun başında anlatmıştım. İşte fillerle yukarı çıkmak istediğiniz zaman şu fiyatı ödüyorsunuz. Normal buraya girişte de şöyle bir fiyat var. Bu direkt devletin belirlediği fiyatlar sanırım. Öyle. Hani şey olabiliyor, bilmiyorum, ben internette okudum. Buradaki kaleye ya da işte bazı yapılara girmeden önce yol üzerinde bireysel olarak ticket satmaya çalışanlar var, bilet satmaya çalışanlar var. Bence onlara çok güvenmeyin. Şu an bizim başımıza denk gelmedi ama birkaç yerde okuduğum kadarıyla böyle şeyler mümkün oluyor. Bu yüzden biraz daha dikkat ederek iş yapmanızı öneririm. Zaten çekmiştim nereden bilet alacağınızı. Oradan aldığınız zaman bence bir sorun olmayacaktır. En azından bizim tarafımızda bir problem olmadı. İşte burada da şöyle bir cadde var. Hediyelik. Sri Jagat adı verilen bir tapınağa geldik. Burası da yine bir Hindu tapınağı. Jaipur şehrinde bulunuyor. Jaipur şehrinde Amber kasabasında bulunuyor. Bu tapınak sanırım anladığım kadarıyla işte bir kraliçe tarafından oğluna, oğullarına ya da oğulları adına yapılan bir tapınak. Şöyle hep beraber görelim bakalım. Hop. Oo, bayağı güzelmiş.
Hello, please come.
Hello. What is this?
Video camera 25 rupees recharge.
Ah, okay.
Mobile, okay?
20?
25.
No, no, thank you.
Video.
Okay, I close. Az önce kamerayı kapattırdılar manyaklar. Yani bilmiyorum. Tapınak babasının mı? Artık kimin, hiçbir fikrim yok. Video kaydı için para istediler. Ben de çekmiyorum dedim falan da. Aa, şurada sincap var. <laughs> Ben de çekmeyeceğimi söyledim ama yine ufaktan ufaktan onlara göstermeden çekiyorum. Şu an tapınağın arka tarafındayız. Biraz bu tarafları gezdikten sonra belki içerisine gireriz. Belki girmeyiz, bilmiyorum. Çünkü içerisine girmek de ayrı bir meziyet ya. Ayakkabıyı çıkartıyorsun. İşte güvenli bir yere koyuyorsun vesaire. O yüzden çok fazla tercih etmiyoruz. Şurada şöyle bir olay var da şunun sebebi, amacı ne acaba? Ne amaçla burada kullanılıyor? Çok güzel detaylar var bu arada.
Okey. Abi şuna bak. Yani tapınağın etrafı her yeri detay. Şu gördüğünüz bütün hepsi fillerden esinlenerek yapılmış herhalde. Şurada da böyle insana benzer <laughs> yapılar var. Öyle. Şimdi ayakkabıları tekrardan çıkartıyoruz tapınağın içerisine girmek için. Şöyle bıraktık. Hoppa. Oh, içerisi bayağı bir rutubet kokuyor. Ah, çok kötü. Gerçi yani tapınak da çok temiz değil ki, biz ayakkabımızı çıkardık ama. Namaste.
Hello, which country?
Hello. I'm from Turkey.
Turkey.
Yeah. Do you know Turkey?
Yeah.
Yeah, perfect.
You first, my name Rajendra Kumar.
What is your name? Randu. Randu.
Rajendra Kumar.
Riding. Okay. Okay.
You first time here?
That's very hard name. <laughs> What?
Rajendra.
Rajinder.
Yeah.
Okay.
You camera ticket outside?
What?
Camera ticket?
Ticket?
No?
Is it not free?
Okay.
Ah, okay. <laughs> Biraz salağa yattım. Yani bilmiyorum, belki buradakilerin de geçim kaynağı bu olabilir ya. Var mı üzerinde bir 50-100 rupi? Neyse. En azından şöyle bağış kutusuna falan filan atardık. Güzel yer ya. Yani içini çok beğenmedim açıkçası. Diğer tapınakların içi daha böyle şatafatlı ama burası yok, geçmedi. Ama dışı mükemmel. Selamlar tekrardan. Şu anda Amber Fort'tan çıktık ve Jal Mahal'e doğru yola koyulduk. Yine ulaşımımızı tuk-tukla sağlıyoruz. Yalnız bir detay vermek istiyorum. Şu anda içinde bulunduğumuz tuk-tuk oldukça geniş, bayağı rahat. Hatta şöyle diz mesafesi falan filan da var. Çünkü diğerlerine nazaran bu bayağı iyi. Hatta arkasında şöyle bagaj yeri falan da var. Şu ana kadar bindiğimiz diğer tuk-tuklar hem dar oluyordu hem de rahat edemiyorduk açıkçası. Bu biraz bize daha iyi geldi. Onun dışında şu anda aktarabileceğim bir şey yok. Size şöyle biraz etrafı çekmek istedim.
Şurası bizim az önce çıktığımız kale. Az önce dedim tabii, bundan yaklaşık 2 saat önce çünkü kaleden sonra birkaç tapınağa daha gittik, ibadethaneye daha gittik. Buralarda biraz fotoğraf çekildik falan. Öyle. Şu anda burada durumlar bu şekilde.
You like this picture Rajasthani?
Thank you. No, no, thank you. Selamlar tekrardan. Şu anda artık bütün her yerin ismi karıştığı için nerede olduğumuzu unuttum. Heh. Jal Mahal diye bir yerdeyiz. Ay ay. Jal Mahal. İşte gördüğünüz gibi gölün ortasında bir yapı. Oraya giriş var mıdır acaba ya? Ufak kayık, tekneyle falan diye şöyle şöyle etrafa bakıyorum da yok gibi duruyor. İşte burası da şöyle bir yer. Hala satmaya çalışıyor tabii. Abi burada yapacağı şey şu. Ah bak bak. Bak gördüğünüz gibi. Hala hala satmaya çalışıyor. Bak şimdi Mustafa bana doğru gelecek, adam peşinden gelecek. Kesin. Ben biliyorum artık bu işi. Gel abi gel. Gerçi tezgahını da bırakamaz. Hayır, Mustafa da çok nazik yani. Adamı da kıramıyor. Hani bir şey gösteriyor, bakmak istiyor. Soru soruyor, cevap veriyor falan. Ama yani bu işler <laughs> böyle olmuyor.
And fancy.
Is this a masala chai? Masala tea? No, no, thank you so much.
Alalım abi, birer tane içerim.
No, no, thank you.
Gerçekten bir tane içerim.
Ben sonra içerim abi. Çok güvenmiyorum valla.
You Indian tea, masala tea. You check.
Is it free?
Yeah, tea, tea, Indian tea.
Is it free?
You yes, free. You first time here.
Yeah, first time.
Yeah.
İç abi. Tamam, zehirlendin, geçmiş olsun. <laughs> No, no, thank you sir. Yok bu arada takılıyorum ya. Hani insanlar burada biraz daha cana yakın. En azından Delhi'ye nazaran öyle. Biraz daha kibar, nazik insanlar. Hani burada kendimizi açıkçası çok güvende hissediyoruz. Şurada da şöyle bir abimiz var. Ablamız şeyler satıyor ama anlamadım. Yine hediyelik eşyalar vesaire mevcut. Thank you sir. Öyle şöyle bir etrafa bakalım. Burada da biraz daha takılar mevcut sanırım. Aslında magnet alabilirim ya burada. Jal Mahal yazan. Şöyle bir bakayım hemen.
Hello sir.
Yes, sir.
How much is the cost?
50 rupees.
50.
Yeah.
250.
150. Okay, I give you three for 100.
3?
For 100.
100. Okey, tanesini 50 liradan, 3 tanesine de 100 liradan satıyor. 100 rupiden satıyor. Belki alabilirim, bilmiyorum, bakayım. Çünkü Amber Kalesi'nden de almıştık birkaç tane. Bilmiyorum, bir bakayım. Ne olabilir? Jal Mahal, yani şu anki bulunduğum yerin magnetini arıyorum. Ama yok gibi ya.
Neye bakıyorsun?
Magnet?
You want to take magnet? No, sir.
Is there a Jal Mahal magnet?
Yeah, Jal Mahal magnet.
Where is it? Where is it?
Jal Mahal, Jal Mahal.
Jal Mahal. No.
I give you Jal Mahal, no problem. I have here stock. Mama dekh, bhaiya, hello.
Okay. Aa, bir de şöyle bir yer var. Hava Mahal diye. Burası da ayrı başka bir saray. Bunun önünden geçtik tuk-tukla ama detaylıca içerisine falan giriliyor mu gerçi bilmiyorum ama durmadık. Önünden geçtik sadece. Muhtemelen yarın da buraya gideceğiz. Bir bakalım. Thank you sir.
200.
200.
Yes.
How? Hangisi abi?
Nasıl abi?
It's for elephant bone.
What is this?
Elephant bone.
Elephant bone.
Bone. Lotus.
Ha.
Lotus for bone.
Ha.
पहले निकाल ले बाहर।
Bone diş demek değil mi?
बैठ के बाद देख ले, stool पे बैठ के आराम से।
Yo, teeth diş demek. Filin nesi bu?
वो करते ही नहीं, काम ही नहीं करता लड़का, मैं क्या करूँगा?
Elephant?
Bone.
Bone.
Bone. What is bone?
Bone, elephant bone.
Ha, okay.
Ha.
R.
Yeah, hard. Yeah. No touch.
Okay. Dizi herhalde. Dişi değil. Ha, şurada da Taç Mahal'in bibloları var. Öyle. Mustafa, biraz daha ilerlere gidelim mi?
Alsam mı almasam mı acaba ya?
Abi bilmiyorum ya. Çık bakayım.
Yani güzel gibi duruyor.
Gel biraz dolaşalım, dönüşte bakarsın. Belki daha iyisini bulursun.
Sir, this magnet.
How much is it?
50 rupees, this 100 rupees. Big size is 100 rupees, this 150.
Is there a Jal Mahal?
Jal Mahal, this 100 rupees, this Jal Mahal 50 rupees.
He. Jal.
How much is it?
100 rupees, this one.
100.
100.
Arkadan da sanki
100.
This 150 rupees.
çantaya bir şeyler yapıyorlar. 60 rupee.
50, 50.
50 rupee.
50 rupees. This Jal Mahal.
3 100 rupee.
3 piece 100 rupees. No sir, 150 rupees.
This 100 rupees big size.
Hı.
This Jal Mahal.
100 rupee because big size.
Big size. This Hawa Mahal. This Amer.
This so expensive. This guy three magnet 100 rupee.
Okay, come here. This one. This two. This three pieces. Okay. This another model.
Hepsi aynı ama ya bunların. Wait. This, this and ne alsam ki acaba?
This one. This Amer.
No, no.
Amer Fort. This Hawa Mahal.
No, no. This and this.
This is Rajasthan. Maro Maro Rajasthan.
What is this? Ha, Maro.
Maro Rajasthan.
Okay.
This Pink City.
Ki. Başka ne alsam ya, beğenemedim ki. Dın dın, çok kararsızım bir de. Şu güzel gibi ya. Okay. What is this?
100 rupees. This 3 piece.
100 rupee.
3 piece, 100 rupees.
100 rupee 3 tanesi. Yani burada biraz kazıklandım gibi mi acaba, bilemedim.
This one?
No, no. No, thank you. Okay. 3 magnet 100 rupee. Okay. So. Param var mı ki ya?
ये क्या चीज़ है? ऐसे show piece ही होगा ना?
Hoppa, şöyle çantadan çıkardık. No, no, no. No, maybe later. 500.
इसमें और कोई design है?
Bakalım. Şimdi bozuk param yok, bir şeyler daha al falan der mi? Bakalım. Yo, helal olsun be.
Mama, 100 ka note dena.
Aha. <laughs> Çünkü ya şu yüzden böyle söyledim. Burada birçok yer tuk tuk, işte hediyelik eşya satan bazı yerler. İşte bozuk param yok diye falan bazı şeylerin para üstü yerine işte daha fazla hediye al falan diyor. Parayı sayalım bakalım bir saniye.
400 rupees.
Okay. Thank you, sir.
Bound.
Thank you. Okay.
Hello friends.
Maybe later. Okay. Yani 3 tanesini burada 100'e aldık. Bir önceki yerde de 2 tanesini 100 almıştık. Ama bir önceki yerde sanki bir tık daha büyüktü ya. Emin değilim. Okey ama ya bunlar da güzel. Jaipur'dan muhtemelen başka da magnet almam ya. Çünkü birkaç yerin tarihi yerine ait magnetleri aldım.
Costume picture.
No, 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 thank you, sir.
Only 5 minute picture.
No, no, thank you.
Indian Maharaja.
No, no.
İşte birkaç yere ait, birkaç tarihi yere ait magnetleri aldım. Şimdi burada da 3 tane aldığım için bir daha almam diye düşünüyorum. Ya burada hediyelik eşya da çok fazla alamıyorum. Hani çok istiyorum ama çantada boş yere yer kaplamasın diye. Ya boş yere olmuyor tabii ama buradan sonra birkaç ülkeye daha gideceğimiz için bagaj hakkında çok zorlamak istemiyoruz. Çanta zaten kıyafetlerle ve bilgisayarlarla vesaire oldukça dolu bir halde. Burada da meyveler, yemekler falan filan satılıyor. Hello sir. Öyle. Burada da dövmeler falan filan var. Yani buranın amacı şuradaki Jal Mahal'i görmek ama yani açıkçası abi baktık 2-3 dakika, ondan sonra işte çevredeki hediyelik eşyalar standlarına falan filan göz atmaya başlıyoruz. Onun dışında burada pek yapacak bir şey yok ya. Hani maksat gelmişken burada zaman geçirelim. Yoksa hani bunu gördük bitti. Hani etrafa da şöyle bir bakındık, içerisine giriş var mı yok mu diye de bulamadım. Çevrede çünkü oraya giden tekneler vesaire de yok. Varsa da belki farklı zaman dilimlerinde olabilir. Akşam burası ışıklı mışıklı oluyor fotoğraflardan anladığım kadarıyla. Öyle. Çok fazla ileriye de gitmek istemiyorum ya açıkçası. Ya güzel şeyler var. Hani belki ufak tefek çok yer kaplamayacak şeyler alabilirim. Hediyelik. Ama onun dışında ağır şeyler almayı planlamıyorum ya. Jal Mahal de böyle. Şuradan biraz daha yakından çekimi yapayım. Biraz daha fotoğraf vesaire çektikten sonra, selfie aldıktan hemen sonra muhtemelen ayrılırız diye düşünüyorum ya. Evet. Şöyle biraz daha yakınlaştırırsam Amber Fort'un mimarisine biraz benziyor. Jal Sarayı. Ya da Jal Saray mı demek bilmiyorum. Mahal muhtemelen saray demek. Emin değilim. Jal Mahal de böyle. Etrafında yine şöyle yapılar var biraz. Öyle, onun dışında çok da bir şey yok.
Şöyle bir yerdeyiz işte. Jal Mahal'in karşısına kurulmuş. Jal Mahal'i görmeye gelen turistlerin bir şeyler alma ihtiyacını <laughs> herhalde karşılamak için kurulmuş bir pazar. Ve bence her gün var bu pazar. Çünkü dediğim gibi Jal Mahal'de eğer ki içerisine girilmiyorsa yapılacak başka bir şey yok. Bir de şehir merkezine çok çok uzak bir yerde. Öyle durum şu anda bu şekilde. Şimdi Mustafa'yı bir bulduktan hemen sonra buradan da ayrılalım ya. Bakalım bakalım. O zaman şimdilik görüşmek üzere. Bay bay.